Evet arkadaşlar ve sevgili kardeşlerim, bugün sizlerle birlikte Human Fall Flat'te dör, e, dördüncü bölümü çekeceğiz. Gel bakayım Alper. Lan nerede? Ha, Alper'den gizli gizli.
Hayır, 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 hayır. Abim hayır.
Arkadaşlar gidiyoruz. Alper bizi Alper beni bir oyun oynarken kendi
Abim ya.
sıkışmıştı. Onun acısı.
Gülerim yine he. Gelip al çabuk. Jet ski ile değil onlar.
Sen gelirsin. İnanıyorum ben sana. Hadi.
Gelemem.
Gelirsin, ben sana inanıyorum.
Benim gemim yok.
Ben sana inanıyorum hadi. Oradan oraya gidersin.
Benim gemim yok, gemim.
Hadi boğulmazsın, boğulmazsın.
Boğulurum. Bir de gemim yok benim.
Boğulmazsın, boğulmazsın. Ha sana ekledim, sana ekledim.
Boğulmak istiyorum. Gülerim her bir daha böyle bir şey yapar. Arkadaşlar bundan sonra benim en sevdiğim yeri çekeceğiz. Bunu kısa yapacağız. Öyle değil mi? Bizim bildiğimiz bir taktik var. Sen alta çöpü koydun mu abim?
Şuradan kadar.
Kaldır kaldır kaldır.
Kaldıracağım.
Arkadaşlar size video çekemeyeceğiz. Çünkü memlekete gidiyoruz ama orada.
Dur ben ben. Arkadaşlar benim sesim kötü geliyorsa üzgünüm. Alper mikrofonumu kapatmış sağ olsun.
Ben açtım ben.
Şimdi arkadaşlar.
Yanıma gelsene.
Hadi yürü Alper birazcık hızlı.
Yürüyor. Yanıma gelsene.
Hadi kaldır şunu.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri aç, açın.
Ve ilk gelen videolardan siz haber.
Haberdar olun. Ve videolarımızı izleyin. En son ben ben neden denizin oradayım?
Nereden bileyim?
Geç geç sen öbür tarafa geçiyorsun. Denizin orada hep Alper oluyor. Hadi Alper kaldırıyorum.
Aldım. Girdi bekle, suya girdi bekle.
Suya... Aa! İtele. Geliyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim. Gidiyorum gündüz gece.
Lan kurtar
Arkadaşlar bağlama videolarını gelmesini istiyorsanız, çok güzel müzikler gelmesini istiyorsanız kanala abone olun. Abone en önemli. Lan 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 lan. Bunun geri vitesi yok mu ya?
Bekle geleyim.
Dur tamam ben hallediyorum. Çok halledemedim. Ama geliyorum dur. Bineyim de.
Ha, oldu bekle.
Hoppala. Hadi gel.
Gemiye götürsene.
Gemiye götürmeyeyim ya.
Arkadaşlar burada çok bekle, bekle ne olursun bekle dur.
Alper!
Bekle. Kurtaracağım seni sana. Vallahi.
Gel hadi. Arkadaşlar Alper tutunmadığı için gitti. gitti. Bekle, karada değilim zaten. Karada değilim.
Tamam dur.
Sürüyorum.
Let's go.
Karadaymış.
Bak itiyorum sakın beni yapma.
Seni kesinlikle bırakmayacağım Alper.
Bekle tamam. O kadar tamam. Sen biraz beklesene. Tamam. Arkadaşlar Arkadaşlar Bayburt'a yani memlekete
Arkadaşlar Bayburt memlekette e, videolarım gelecek hala. Ama internet olmadığı için belki babam da izin vermez zaten.
arkadaş zor çekeriz daha.
Biraz zorlanacağım videolarımda.
Ya öf, ben şöyle gideceğim ya seni bekleyemem.
Ama çok eğlenceli videolar.
Bir de kuzenimizle çek.
Kuzenim de gelecek. Onlar da Bayburt'ta şu an. Alper neden böyle oluyor? Heh. Bekle dümdüz.
Ben gidiyorum. Bekle. Ben olsam, ben, ben olsam buraya binerdim. Ben gidiyorum.
Ya bir dur dur gel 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 bir gel. Gel gel gel.
<laughs> Ben buna bindim.
Hiç. Hiç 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 hiç.
Gemiye gitmeyeceğim ha. Hadi bekliyorum sizi burada. Bak ben geri geliyorum. Oo Yusuf abi.
Gelme. Gerek yok.
Binme. Bindim.
Ezdim geçtim lan Alper'e.
Lan bizim tekne, bizim tekne. Bekle ben
Ben de bu neden ilerlemiyor diyorum.
bizim tekneye bir şey oldu. Çekil. Lan beni alacağım. Geldim var da.
Alper'e de götürüyorum.
Lan ben.
Yanında. Alper'cim neden saçma saçma şeyler yapıyorsun? Hoppala. Çok iyi rallicidir Yusuf'umuz.
Hadi, hadi. Burada iniyor muyum? Köprü yapalım ya yine. Köprü yap, köprü.
Hoppala.
Oldu mu? Oldu.
Hadi gel Alper.
Abimiz yine.
Kötü olmamış. Olmamış.
Oldu. Bak oğlum bak şöyle yapamıyorum.
Oğlum ne olmuş?
Bırak beni. Bak bir şöyle yapamadın mı?
Olmamış.
Olmamış. Köprü oldu diyen sensin ama.
Ben geliyor mu, oluyor mu?
Olmuyor. Dur ben seni geri iteceğim. Bir anda vın diye gireceğim ben.
Nasıl gireceğim?
Dur ya gelme gelme bırak onu.
Beni
Ya bırak onu sen bırak.
kalk. Ne anladım, tamam bunu zaten. Ben neden bunun içindeyim?
Dur geleceğim.
Gidiyoruz gündüz gece. Köprü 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 köprü.
Bekle. Köprü için birazcık geri. Tamam. Hayır dön dön dön. Çarpamayız. Sus. Sen gel.
Geleceğim.
Tamam gelirim.
Oldu mu hazır çekin? Şöyle oldu da köprüye nasıl çıkacak? Ama sen niye öyle? Kapı. Olmadı.
Ha, yanlış yere park etmişim. Şuraya park edecektim.
Aha. Oldu.
Ha.
Şuraya park edelim. Burası alçak.
Arkadaşlar videoyu siz devam ettirin. Siz bence ilerletin videoyu. Çünkü bu bizim birazcık uzun sürebilir.
Ben buraya geçmem. Olsun. Ama isterseniz ilerler. Öyle değil.
Evet, istiyorsanız da benim için sorun değil. Dön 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 dön. Tamamdır. Şimdi de bas.
Benim
Allah Allah değeri genç Osman. Ona değil, ona değil ya.
olabilir, bekle deneyim çekil.
Olmadı.
Olabilir.
Heh tamam bak şimdi. Bekle ben seni getireceğim.
Sen çık beni tut.
Tamam ben çıkıp seni tutacağım.
Ya da ben de deneyim.
Hem de dene sen. Sen,
Ben de aynı yerden
sen de benim taktiğimi yap işte.
yapıyorum ya biraz. O senin taktik. Elim kaydı. Yes.
Gittikçe böyle böyle yukarı çıkacağım zaten.
Ben çıkıyorum.
Otomatikman seni de alacak.
Kimseyi görmedim. Çek! Beni ne olursun çek!
Tamam dur.
Tut.
Dur seni şu.
Gül.
Çekeceğim, bırak kendini.
Heh! Buldum. Tamam.
Ah gel.
Buradan da mı alacağız? Buradan. Nereden?
Gel takip et.
Hatırlıyorum sen.
Arkadaşlar bu ile yoksa daha oralardan çok şey yapacaktık.
Evet. Bir kere yap.
Normalde çok uzun oldu olacaktı video ama bu taktik sayesinde
İstenmez diye böyle yap. Buradan mıydı?
daha kısa. Gel.
Neredesin sen? Buradan çağırdım ama atladı. Ha, tamam.
Atla.
Get konserve oluyor. Ben de. Sıkı tutun ha. Tamam. Nerede indi? Arkadaşlar burada çok eğlenceli bir şey var.
Ben barfix yapacağım. Oh. Oh. Arkadaşlar çok güçlüyüm bakın. Çok iyi barfixçiyimdir.
Ben
Allah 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 deri genç Osman. Bakın çok iyiyim.
Oo, Yusuf abimiz.
Alper'i aşağı atalım, şaka şaka. Aa! Son anda tutundum.
Hadi gel.
Yok ben hiç almayayım. Oo, bu zincir ne için yapılmış? Tutundum. Bir zincire güvendim.
Güzel güvendin mi?
Ha. Şimdi Alper'i götürmeyeceğim, iyi izle.
Vay şimdi.
Allah ne oldu lan? Allah!
<laughs>
<laughs> Zincir koptu.
Gidiyor. Anne. Ne aşağı?
Be karşında beni bulursun.
Dur.
Ben neyim ya?
Tamam ben tuvalete gidiyorum. Sakın ben kayma.
Tamam. Tamam kaymam.
Çok eğlenceli olur.
Evet arkadaşlar, Alper tuvalete gitti. Şimdi onu trolleyeceğim. Onun boynuna saracağım bunu. <laughs> Sonra iyi izleyin ne yapacağım ne yapacağım. Şimdi bunu Alper'in boynuna bir asalım. Lan Alper boynunu getir. Şu anda tuvalette. Ben size şu an onu troll yapıyorum. Ama yapabilirsem tabii, hamuruz ya. Biraz zor.
Geç onun boynundan. Geç, geç, geçsene. Onu aşağı <laughs> göndereceğiz arkadaşlar. Çok komik olacak gerçekten de. Heh, geçirdik boynundan arkadaşlar. Şimdi ben onun kumandasını alacağım ve <laughs> şey gireceğim şeye. Oraya. Şimdi buraya gireceğim. Tutun tutun dur. Şimdi tutun dur.
Geldim.
Alper tutun sen bundan. Bunları tut.
Niye?
Çok çok önemli bir şeysin sen. Tut bunu. Şimdi dur. Çok önemlisin, bırakma.
Sakın kayma. Sakın.
Sakın bırakma.
Sakın kayma.
Dur şimdi.
Aa, ben gideyim.
Hayır hayır gitme, niye gidiyor? Lan mal.
Ben gideyim diye. Öyle değil mi?
Hayır vallahi sen git diye değil.
Ha, geri çağırdım.
Böyle yenecekti. Böyle burası. Şimdi al bunu eline. Bir eline bunu al.
Aldım.
Sonra e, bir elinle de onu tut.
Diyelim öyle. Bak gidersem acısını senden alırım.
Zaten save, saving, saving var.
Tamam.
Şimdi götüreceğim, burası yıkılacak. İyi izle. Çok güzel bir görüntü olacak çünkü. Hiçbir şey bırakma. Bak görüntüyü izle. Çok güzel değil mi görüntü?
Anne! Düşüyorum. Bekle ben siz yapma. Ben siz kayma.
Sensiz kaymayacağım, gel.
Boğulmak istiyorum, boğulamam.
Hadi Alper'siz kayalım. Alper şaka şaka.
Hayır.
Şey normalde seni trolleyecektim. <laughs> Seni de onunla birlikte aşağı götürecektim. Kapıyı da açacaktım. Neyse hadi gel.
Bekle, dur.
Tutuyorum. Seni gidi afacan nerelere kaçacaksın.
Ama
Atla sen.
anne, bir cevap. Sıkı tutun.
Sadece tutunayım. Zıplasam ne olur? Aa zıplama.
<laughs> Zıplamıyor.
Son iki, son iki, üç, dört, beş.
Altı.
Sen zıplama, sen köşedesin. Ben ortadayım.
Ben evet.
Dengeleyelim şöyle.
Lan ben yerden tutmak istiyorum. Bekle ben bizi götürüyorum. Neden gitmiyoruz?
Korkma, gideceğiz. Allah Allah!
Allah! Allah!
Ben her türlü ihtimale karşı bırakmadım.
Ben de. Bekle birazdan düzleşiriz.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor?
Allah.
Anne! Anne!
Bende hiçbir şey gözükmüyor. Ben de Alper'in ekranından bakıyorum arkadaşlar.
Ya ben de.
Ben bıraktım. Kardeşim.
Ben de bıraktım. Aha. Anne ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ay şelale! Wow gitti.
Kardeşim.
<laughs>
Lan çıkıyor.
Aa, buralardan devam ediyor.
Oraya. Buradan devam etmiyor. Neden devam etmiyor?
Ben atlamak için sabırsızlanıyorum. Şu an Alper'den öndeyim arkadaşlar. Alper'le biz hep kavga ediyoruz buradan ben çıkacağım ben çıkacağım diye.
Evet.
Şimdi ben çıkar. Aa!
Oley! Yes!
Çıktı ya. Neyse burayı da Alper bitirsin hadi, hadi arkadaşlar.
Abim tabii.
Burayı da Alper bitirsin. Alper.
Ne?
Allah Allah deli genç Osman diye atla.
Hayır. Allah Allah. Değil. Ev.
Bekle bekle dur. Geleceğim.
Oley!
Geleceğim. Bekleseydin oğlum, dur dur. Ne olursun dur bak geliyorum.
Hayır. Tutunmadım.
Neyse. Buradayız.
Arkadaşlar buradan dalga geç kaldığımız yer.
Hayır. Arkadaşlar burada da video bitsin. Görüşürüz. Bye.